Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta yepyeni bir kutu açımı videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vakit geçmeden hemen başlayalım. İlk kutumuzdan başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah karakter çıkar diyorum. Dokun taktiğini uygulayacağım arkadaşlar. Hepsini de uygular mıyım bilmem. Bir tek bunu uygulayayım ya. Öbürlerini de uygulamayacağım. Bir tane dokun çıksın yeter bana. Çünkü buna dokun zor çıkıyor telefonda arkadaşlar. 67. Çok yavaş açılıyor. Kötü oldu biraz. Tamam, 200 jeton. İyi. Ne varmış Allah karakter çıkar. Hızlı bir şekilde açıyorum arkadaşlar ki video uzamasın. O kadar uğraştım Allah'ım. Ne olur bana bir karakter ver. Hadi Supercell. Selamünaleyküm. Hadi. 6 yazdı. 6 yazdı. Arkadaşlar 6 yazdı. 6 yazdı. 6 yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar 6 yazdı. 6 yazdı arkadaşlar Mega Kutu'dan. Mega Kutu'dan 6 yazdı arkadaşlar. Yeni bir karakter çıktı. Allah'ım lütfen çok güzel bir şey olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Oo! Nani! Nani çıktı arkadaşlar. Nani çıktı. Sonunda destanslarımı tamamladım arkadaşlar. Nani çıktı. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atar. Ben Nani için atarsınız herhalde. Like. Nani çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar kalbim tir atıyor. Nani çıktı. Maxim var. Oo. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ya da bir tur atayım şu Nani'yi arkadaşlar size birlikte. Siz de görün. Elim ayağım titriyor arkadaşlar. Nani çıktı. Nasıl bir şey bu? Nani çıktı. Evet, Nani'mize bir tur atalım. Ya. Bu bu Nani çıktı ya. Ne?
Nani. Arkadaşlar bayağı sevdim ben bu starı. Ama arkadaşlar en çok sevdiğim. Oha kaç kilo aldım ben? Öldürdüm. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen hemen şimdi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlık olsun ve bay bay.